İkinci etkinliğimize devam edelim. Önce ikinci etkinliğimiz nedir ona bakalım. Daha sonra cevaplarını vermeye başlayalım. İkinci etkinliğimizde cümleler var. Bu cümlelerde kullanılan deyimler var. Bizden istenen bu deyimleri bulup yan taraftaki boşluğa yazmamızdır. Birincisini örnek olarak kendisi yapmış. Artık sadede gel de anlat. Sadede gelmek bir deyimdir. Ne anlama gelirdi derseniz eğer, artık olayın sonucunu anlat. Yani sonunda ne oldu? Bizim buradan ne anlamamız gerek? Bunları söylemen lazım bize anlamında kullanılan bir deyimdir. İkinci deyimimiz, ikinci cümlemiz daha doğrusu, bu işi başarırsan sırtın yere gelmez. Bu cümlede kullanılan deyim sırtı yere gelmemek deyimidir. Anlamı nedir diye sorarsanız eğer, yani bu işi başarırsan kimse sana kötü bir şey söyleyemez, kimse senin hakkında kötü konuşamaz, kimse sana kötü bir şey yapamaz. Yani bu konuyu başardığını herkes kabul eder anlamında kullanılan bir deyimdir. Üçüncü cümlemiz, yeni okulda sudan çıkmış balığa döndüm. Ee, buradaki deyimimiz sudan çıkmış balığa dönmektir. Sudan çıkmış balığı gerçek anlamıyla düşündüğümüzde, e, gözümüzde canlandırdığımızda nasıl görünür, ne yapacağını bilemez haldedir. Ee, sürekli çırpınır, durur, suyu arar. İşte bir, burada da benzetme yollu bir e, kullanım söz konusudur. Yani sudan çıkmış balık nasıl ne yapacağını bilmezse ben de tıpkı o balık gibiyim anlamında kullanılan bir deyimdir. Sıradaki cümlemiz dişe dokunur ne varsa alıp götürmüşler. Burada kullanılan deyim dişe dokunur. Yani kullanılabilecek değerli bir anlamı olan, parasal bir değeri olan ne varsa bütün eşyaları alıp götürmüşler anlamında kullanılan bir deyimdir. Sonraki cümlemiz gece el ayak çekilince evi soymuşlar. Burada kullanılan deyimimiz el ayak çekilince. Bu şu demek oluyor. El ayak insana aittir. Yine benzetme yollu bir deyimdir. Ee, insanlar elini ayağını çektiği zaman, yani insanlar artık uyuduğu zaman, evin içinde gezmediği zaman, bir iş yapmadığı zaman anlamlarına gelen bir deyimdir. Sıradaki cümlemiz annem bize gelirse bize de gün doğar. Bu cümlede kullanılan deyimimiz de gün doğar. Ee, ne anlama gelir gün doğar? Ona bak bakalım şimdi. Gün doğar, gerçek anlamıyla baktığımızda günün doğması aydınlığı simgeler. Aydınlıkta iyi şeyleri anlatır bize. Dolayısıyla annemin bize gelmesi iyi bir şey. Yani bizim artık işlerimiz yolunda gider, e, biz de mutlu oluruz anlamlarına gelir.
Ve sonuncusu, bana bir ipucu verirsen bilmeceyi bilirim. Burada kullanılan deyimimiz ipucu vermek. Gerçek anlamıyla baktığımız zaman bir arkadaşınız çukura düştü diyelim ki. Onu kurtarmak için ona bir ip uzatırsınız. İpin ucunu uzatırsınız, tamamını değil. Çünkü onu çekmeniz gerekir. Aynı şekilde işte burada da zor bir durumdan kurtarmak için arkadaşınıza bir ipin ucunu vermeniz gerekiyor. Tabi burada benzetme yolludur. Çünkü deyimlerimizin hepsi defalarca söylediğimiz gibi gerçek anlamıyla kullanılmaz. Yani hiçbirisi gerçek anlamıyla kullanılmaz ama bazı deyimlerin gerçek anlamına yakın anlamları vardır diyebiliriz. İpucu vermek, yani bu cümle için söylersek bilmeceyi bilmesine yardım etmek anlamları, anlamına gelir. Konuyu toparlarken şunları söyleyebiliriz. Deyimlerin üç temel özelliği vardır. Birincisi kalıplaşmış sözlerdir. Yerlerine başka sözcükler kullanamayız. İkinci özellikleri gerçek anlamlı değillerdir. Gerçek anlamlarını düşündüğünüzde komik gelir zaten kulağa. Zaten son etkinliğimizi yapmamıza yardımcı olan özellik de buydu. Bir cümlede size anlamsız gelen bir söz varsa onun deyim olduğunu anlayabilirsiniz. Üçüncü özellikleri de anlamları olumlu ya da olumsuz olabilir. Örnek vermek gerekirse göze girmek olumlu anlamlı demiştik ya da gün doğar son etkinliğimizde öğrendiğimiz deyimimiz. Bunlar olumlu anlamlıdır. Olumsuz anlam çenesi düşmek, kafa ütülemek gibi deyimlerimizi örnek olarak verebiliriz. Atasözleri konusuyla devam edeceğiz.